Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir resim çizmeyi düşünüyorum. E, dün en son e, böyle güzel bir manzara resmi çizdim. Beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir. Sırada diğer yeni resme başlamakta. Ne çizsem? Size göstereyim mi? Ne yapacağımı düşünüyorum. Bir, bir yerden yararlanarak yapacağım. Güzel mini bir kart hazırlayacağım. Öyle güzel bir kart olacak ki. Çok seveceksiniz. Şimdi ilk önce e, bir düşünelim. Acaba nasıl bir platform yapsak? Size güzel resim çizim teknikleri. Şimdi buraya ne yapsak? Ben biraz doğadan esinlenmek istiyorum ve güzel bir çam ağacı yapacağım. Nasıl mı? Çam ağacını düşünün. Nasıl şekilleri vardır? Onları çiziyorum şimdi. Umarım güzel bir resim olur ama hadi bakalım. Çam ağacını düşünün. Ona göre çiziyorum. Şimdi çam ağacının üç tane ana bölümü olduğunu fark ettim. Yani benim gözlemlediğim çam ağacında. O yüzden bu üç bölümü yapıyorum. Ve gövdeleri birleştiriyorum bu üç bölümü. Sonra gövdeleri birleştiriyorum. Şimdi buraya kadar böyle oldu. Ondan sonra ağacın dallarını yapmak için bir V şekli ekliyorum. O V şeklinin içine bir V şekli daha. Sonra o V şeklinin içine bir, şekli, bir V, V şekli daha diye gidiyorum. Bunu iki üç kere tekrarlasanız yeterli. Çok fazla olmasına gerek yok. Yeter ki tekrarlamanın yeterli olduğunu düşünün. Çünkü bu sizin çam ağacınız olacak. Mesela ben kaç kere yaptım? bir, iki, üç, dört. dört kere yaptım yani. O kadar çok bir şey değil. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kere yapmışım ama bir şey olmaz ya. yedi kere yaptım çünkü ben çok dallı olsun istiyorum. Siz daha dallı olsun istiyorsanız iki tane bile yapabilirsiniz. Evet, sadece üç tane bile yapsanız yeterli. Sonra ağacımın şu minik e, böyle şimdi o top kısmını yapacağım da şu minik detayları da bir ekleyelim dedim. Böyle ağacın minik dikenleri gibi düşünün. Günde dikenleri var gibi düşünün. Ama hepsi böyle olmayacak. Mesela bazıları mini de, minicik dallar gibi olacak bazı kısımları. Bazı kısımları ise minicik dallardan daha farklı olacak.
Böyle. Çok tatlı olacak ama yani siz nasıl istiyorsanız öyle diyelim. Ee, böyle şey yaparak, böyle aşağıdan böyle minik şeyler katarak ağacı daha gerçekçi hale getirebilirsiniz. Yani sizin kararınız, dediğim gibi. Ben size karışamam. Videolarımı çekmeyeli uzun zaman geçti ve canım sıkılıyordu. O yüzden biraz videolarımı yapayım dedim. Hem de hazır tatildeyken arkadaşlar. E, bunu izleyen yetişkinler de olabilir, bilmiyorum. Muhtemelen yoktur ama şöyle diyeyim, bayağı heyecanlıyım ve ben bir kitap yazmaya başladım. Kitabın adı Koru, Aramızdaki Casus. İşim bitince de göstereceğim herkese. Heyecanlıyım. Neyse. Bayağı uğraşıyorum yani. Çok görmüyorsunuz benim videoları yaparken fakat o kadar çok uğraşıyorum ki. Hem de biz bir proje yapıyoruz. Ben, e, yani benim gittiğim bir kursa bir proje yapıyoruz. Rüzgar enerjisiyle çalışan ev yapıyorum. Ama gerçekten rüzgar enerjisiyle çalışıyor. Çok heyecanlıyım. Resim yaparken böyle konuşmak bana iyi geliyor. Size iyi geliyor mu? Ben bayağı rahatlıyorum resim yaparken konuşunca. Evet, çoğunuzu tanımıyorum. Hatta şu an elli abonem bile yok ama yine de abone olduğunuz için size çok çok teşekkür ederim. Bu benim için inanılmaz büyük bir destek. Evet, yeni katılmış olabilirim. Ama siz yine de videolarımı görün. Şu bölümleri halledince şimdi çok çam ağacı gibi olmadı ama şu üst kısmı yapınca güzel bir çam ağacı gibi olacak. Çam ağacının tasarımına bir daha bakıyoruz. Çam ağacının üste doğru dalları birazcık daha içeri doğru kayıyor. O yüzden birazcık daha içeri doğru kayan dallar yapacağım. Sonra sonuncu dalımızı da böyle en tepede bitireceğim. Geri kalan kısımları birazcık içe doğru yapsam yeterli yani. Böyle yapıyoruz. Hop hop hop. Yukarı çıktıkça dalların sayısı azalıyor giderek. O yüzden dalları bayağı minik yapmaya çalışıyorum. Umarım seversiniz. Çünkü gerçekten çok uğraşıyorum bunları yapmak için. Arkadaşlar, şimdi hedefim az bayağı biliyorum ama lütfen bu videoları arkadaşlarınıza gönderebilir misiniz? Linkleri kopyalayıp yani Lütfen güzelleştirebilir misiniz benim için burayı? Çünkü bayağı bilmiyorsunuz ama ben çok seviyorum yani. Böyle resim yapmayı çok seviyorum ve abonem arttıkça da mutlu olurum. Ya da en azından abone olmayın ya da like atın. Ya da en azından bir görüntülenme sayısını on yapmayı deneyelim mi? Evet, görüntülenme sayısını on yapalım. Like'ı da on yapmaya çalışalım. Yani hedefimiz on like, on görüntülenme. En fazla biri abone olursa yeter. Nasıl olsa ben yavaş yavaş artacağız yani. Yavaş yavaş geleceğiz buraya. Yani size bir şey yapamam. Son olarak böyle oldu da çam ağaçlarını daha gerçekçi göstermek için bazı yer üçleri şöyle üç tane minik şey ekleyeceğim. Bu şeyleri ekleyince daha güzel olacağını düşünüyorum. İstediğiniz yere ekleyebilirsiniz. Ben tüm ağaç dallarının uçlarını yapacağım. Biraz uzun bir video oldu ama umarım seversiniz. Şöyle her minik dal şeyin ucuna bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç diye ekliyorum. Bu ağacı daha gerçekçi gösteriyor arkadaşlar. Bu tekniği çok güzel bir uygulamadan öğrendim. Fakat uygulamanın adını vermek istemiyorum. Reklam yapmayayım diye. Fakat bilenleriniz olabilir de. E, birazcık birkaç olumlu yorum var da ben, yani olumsuz yorum var yani. Çünkü e, uygulama birazcık para istiyor ama hatta bayağı para istiyor. Fakat e, ben oradan birazcık teknikler öğrendim kendim bir şekilde annemi ikna ederek. Ama annem sonra üyeliği kaldırdı. O yüzden aklımda olanlarla yapıyorum yani. Mesela desenler, işte minik detaylar, gölgelendirme. Bu resme gölgelendirme yapayım mı yapmayayım mı bilmiyorum ama resme gölgelendirme yapsam mı yapmasam mı, ikisi de olur çünkü bana. Son minik dal parçaları da ekleyeceğim. Daha da güçlendiriyorum çünkü böyle yaparak dal yapısını. Son birkaç dokunuş yapıyorum, dalları arttırmaya çalışıyorum çünkü ben. Bayağı güzel olacağını düşünüyorum. Umarım siz de seversiniz. Şimdiye kadar böyle yaptım. Devam edeceğim buraları eklemeye. Sonra son birkaç güzel dokunuşla bu işi bitirmeyi planlıyorum ama hadi bakalım. Ben burayı bastırarak yaptım biraz ama arkadaşlar size bunu yaparken bastırmamanızı öneriyorum. Çünkü aynı zamanda ben şu an yanımda silgim yok. Silgimi kaybettim. Silgim olmadan yapıyorum. Hedefimiz arkadaşlar unutmayın on görüntülenme ve on beğeni. Abone sayısını da bir tanecik arttıralım yeter. Ee, lütfen eğer benim videolarımı seviyorsanız paylaşmayı unutmayın. Bu benim için güzel bir destek olur.
Ayrıca nasıl içerikler yapayım isterseniz. Ben şimdi çizim defteri koydum da kanalımın. Normalde farklıydı ilk başta. Eğer kanalımın açıklamasına bakarsanız görürsünüz. Çam ağacına son minik değişiklikler eklemem gerekiyor ama. Aşağı doğru biraz dalları var fakat e, bu çam ağacını birazcık daha değiştireceğim. Sadece çam ağacının içine minik minik noktacıklar ekleyeceğim böyle. Bu noktacıkları ne isterseniz düşünün yani. Herhangi bir şey olabilir. Noktacıkları ekleyerek birazcık detayları katıyorum. Bunlar çok minik şeyler diyebilirsiniz fakat benim için bunları yapmak gerçekten güzel oluyor. Yani gerçekten güzel bir doku kattığını düşünüyorum olaya. Hani güzel olduğunu düşünüyorum. <sighs> Yani eğer başka nasıl içerikler istiyorsunuz arkadaşlar, yapabilirim. Ailemle de yapabilirim, arkadaşlarımla da. Eğer geçmiş geçmiş birkaç videoma, yani ilk elli üç videom açıklamada göreceğiniz gibi yani çizimle alakalı değil çoğu. Bir tanesi işte ilk port portrem dedim. Fakat o benim yani video yaparken ilk portremdi. Bu sefer resim çizimi ben çok sevdiğim için resim şey göstereceğim sizlere. Sonraki videomda daha önceden daha küçükken yaptığım resimlerin hepsini toplayacağım ve size göstereceğim. Yani o video yazabilirsiniz. Yani şimdi yorumlara yazamıyorsunuz belki. Benimki engellemiş olabilir fakat e, benim içeriklerimi beğeniyorsunuz, seviyorsunuz. En azından en azından bir tanecik abone arttırsanız bile yeter. Bu benim için gerçekten destek olur bayağı. Çünkü ben bu kanalda hem görüntülenme hem de kendimi böyle özgür hissediyorum böyle başkalarıyla yaptığım resimleri paylaşınca. Çoğu insanı tanımıyorum buradaki. Hatta e, çoğu benim tanıdığım insanlar fakat tanımadıklarım da var. Bayağı o yüzden heyecanlıyım. Umarım beni anlıyorsunuzdur bu heyecan, heyecanım yani. Kaç yıldır bunu yapıyorum. Videolarımdan az abonem, abonem var. Ama bir şey olmaz yani. Ben verdiğim emeğin karşılığında en azından biri abone oluyor yani. En azından kırk abonem falan var yani. kırk üç abonem falan var. Gerçekten destekleriniz benim için çok iyi olur. O kadar iyi olur ki olabildiğince kişiye gönderebilirsiniz de. Ben şimdi çok bir çam ağacından çıktım. Fakat güzel bir ağaç resmi yapmaya çalıştım.
Burası kökler ya. Böyle girintili çıkıntılı minik bir yer de çizeceğim. Bu girintili çıkıntılı yerimiz daha güzel bir doku katacağını düşünüyorum ve böyle minik minik çizgiler ekliyorum o yerlere. Böylece o minik minik çizgileri ekleyince güzel olacaktır. Tepeye minik bir güneş, güneşin parlayışı, son dokunuşlar, minik bulutlar. Benim ilginç bulut çizimlerim var. Ben bazı bulutlarımı pasta gibi yapıyorum. Bazılarını da işte topaklar gibi yapıyorum. Topaklar gibi olanı herkes yapıyor fakat pasta gibi olanı sadece ben yapıyorum galiba. Eğer sizin de başka çizim şekilleriniz varsa bunları da hani kendiniz anlatabilirsiniz başkalarına. Resmim bitti. Nasıl olmuş arkadaşlar? Umarım seversiniz. Unutmayın, hedefimiz on abone, on görüntülenme ve bir abone. Görüşürüz.